Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Tahsinson ve yanımda Murat var arkadaşlar. Brawl Pass'te arkadaşlar şöyle gösterelim. 60'a kadar biriktirdik. Tam bir aylık hesap arkadaşlar. Yine bu da bir aylık hesap, bayağı biriktirdik arkadaşlar. Bayağı uğraştık aslında. Şimdi arkadaşlar bunda şöyle bir şey yapacağız. İlk baş şurada baza alacağız. Baza aldıktan sonra Brawl Pass'e ait görev gelecek. Yani baza ait görev. Şunu gösterelim. Bunu yapacağım arkadaşlar. Daha sonra şurada da mega kutu var.
Mega kutu.
O mega kutuda ne çıkacağını çok merak ediyorum. Umarım güzel şeyler çıkar diyoruz ve bekleyin diyorum. Evet arkadaşlar, şu anda 1000 jetonumuzu aldık. Şöyle bir çıkış yapalım.
Şükür mega.
O mega kutumuzu aldık. Şimdi arkadaşlar bir baz aldık.
Oo, iki tane.
Aa, 61'e kadar gelmiş. Oo, büyük kutuyu da alıyormuşuz. Güzel.
Keşke elmas olsa.
Şimdi şöyle bir baktığımız zaman ne yapacağız ya? Evet. Kaç tane karakter çıkar?
Kod yazacağız.
He, kod yazacaktık. Evet doğru, unuttum bak. Ne yazalım ya?
Bir de yeni kostüm geldi Hermex mi?
Tamam. Söyle. Ne yazalım?
Bence yani bir de bana Brawl Leafy'den şey çıktı bugün, böyle şeyi açtım bir tane büyük kutuyu, ondan şey çıktı Lou.
Muse yazalım mı? Hı hı. Tamam. Evet. Arkadaşlar sizce kaç tane karakter çıkar? Şöyle gösterelim. Bu arada savaşçılarımızı da göstereyim. 29 tane karakterimiz var. Bir tane bazı aldık. 28'di 29.
Bir de 8 bit.
Baz yok, 8 bit yok herhalde. 8 bit yok. 8 bite daha gelmemişiz. Bir aylık bir hesap kutu açılımı yapacağız arkadaşlar. Sizce kaç tane karakter çıkar bilmiyorum. Bence bazla birlikte, bazı da sayın arkadaşlar. Bazı yeni aldık çünkü. Bazla birlikte ben 6 tane diyorum. Yani şu anda 29 yazıyorsa bu 30 kaç oluyor? 34 olacak diyorum ben. 6 tane karakter çıkacak diyorum.
Ben diyorum ki 7 karakter çıktı.
Hı hı. Ve burada 4 tane destansı çıkmayan var çünkü. Ve oranlarımıza da bakalım arkadaşlar. Ondan sonra videomuza başlıyoruz. Oranlarımız da bayağı yüksek. Gizemli de çıkabilir. Şu karlı alarak başlayalım.
Aha bir tane karakter çıktı.
<laughs> Ya kostüm çıktı. Güzel. Mega kutu. Haydi bakalım.
Niye mega kutuyu sona saklamadım?
Haydi. Niye ki?
Bilmiyorum, sona saklasaydı daha da şanslı olmaz mı?
Öyle mi yapalım? Tamam öyle yapalım. Hadi mega kutuları sona saklıyoruz. Tamam. Büyük kutu. Haydi. 49-2 nasıl yazdı?
Ama yani tamam 49'dan çıkar da 2'den çıkmıyor.
49. Evet. Evet o kötü. 43 çıkabilir.
Oh.
Gelmedi ya.
Hayır.
Gelmedi. Mega kutuyu ve rozet paketini de en sona saklayalım.
En son.
Haydi. 62. Gelmedi. Devam ediyoruz. Küçük kutu. Küçük kutudan arkadaşlar en son Crow çıkarmıştık. Sizler de biliyorsunuz.
Aynen tekti.
Tekte Crow çıkarttık. Lou falan vardı. O videoyu da izlemediyseniz izleyebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle büyük kutu 59. Ya 2 yazma işte ya. 2 yazma. 102.
2 yazıyor mu? 102 değil. Haydi. 68 yazdı. Çıkmadı. Şuradan devam ediyoruz. Küçük kutu. Ha tamam.
Bence 21'de çıkacak.
21'den bence 19'da çıkacak bu arada. Haydi. 44 2. Ya 2 yazdığı zaman bildiğin bıkıyorum ya.
Yok ya.
Bıktık be. Şöyle devam ediyoruz. 51. Ben burada çıkacak dedim. Çıkmadı. Mega kutuyu açmıyoruz. Devam. Şöyle küçük kutu. Ah be.
Şansıma savaş kutusu geldi.
İnanılmaz. Büyük kutu. Geliyor mu?
Geliyor.
Gel. Ya hep 2 yazıyor arkadaşlar. Niye böyle? Allah Allah.
Hani baz aldık ya. Şimdi baz aldığımızda biraz oranları düşürdü bence bu.
Öyle mi? Bilmiyorum ya. Baza da verelim al. Şöyle küçük kutu. Haydi. Ya vermedi. Bas çıkıyor bu arada. Hep 2 yazıyor. İlginç arkadaş. 3 yazdı 58. Gelmedi. Devam ediyoruz. Büyük kutuya kastı gibi oldu. Bir şeyler oldu.
Bazen de kasınca Leon çıkıyor.
Aynen, kasınca güzel şeyler çıktığını gördük biz de. Şöyle bir devam ediyoruz. 27'deyiz. Daha açacağımız bir sürü var ve karakter vermiyor. İnanılmazsın Supercell. Seni seviyorum bak. Seni seviyorum dedikten sonra karakter geliyormuş. Yani ben onu denedim ve çok oldu.
Şimdi geldi.
Seviyorum dedikten sonra karakteri veriyorsun sen Supercell. Hemen devam ediyoruz. Şuradan büyük kutu. Büyük kutu 58 yazdı. Hep 58 yazıyor. Şöyle bir 31.
Aslında altınlar da lazım. Onlarla kostüm alıyor.
Aynen 35 falan yazsa. 35 yazmıyor. 55 yazıyor bize.
Altın çıktı.
Altın gelir. Şurada küçük kutu. Haydi bakalım. Vermedim bunda. Lan mega kutuyu açacaktım dur. Mega kutuyu açmıyoruz. Yanlışlıkla mega kutuyu açmayalım. Şuradan büyük kutuyu açıyoruz. 47. Geliyor bence.
Bence.
Geliyor. Gelmedi. Gelmedi. Bir aylık hesabımız 53 yazdı.
Şöyle bir şey yapsana.
Hı.
Savaş kutusuyla büyük kutunun aynında bassan.
Öyle mi? Şöyle bastı. Savaş kutusuna denk geldi. Savaş kutusuna <laughs> 54. Şimdi büyük kutuya geçin.
Aa 3 yazdı.
Aa o gitti.
Aa.
Karakter mi geldi ya? Yok, karakter gelmemiş. Direkt gitti herhalde o.
Aa onun için 3 yazdı.
Ha ondan dolayı. Ben büyük kutuyla savaş kutusuna bastık. Arkadaşlar bak gibi bir şey oldu. Anlamadım orada ama. Şimdi hemen şunu verelim. Baza verelim. Güzel. Büyük kutuyla devam ediyoruz. 48.
Hayır.
Hayır ya. Ama Griff'i vermeni istiyorum. Yeter ya. Griff'i istiyorum. Lütfen Griff'i ver. Griff'i vermiyor. Griff. Griff diye çıldırıyorlardı.
Bir de pazartesi günden sonra artık videolar azalacak biraz.
Aynen artık Zaten görürsünüz sizler de. Takipçilerimi seviyorum. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Videoyu mük yazmayı unutmayın. 49. Evet.
Mük yazana kay.
Aynen. Mük yazana kalp. Hemen şuradan veriyoruz. Bazı verelim. Tamam. Küçük kutu. Buradan da bir şey yok. Devam. Büyük kutu. 47 3. Bu arada niye vermiyor arkadaşlar? Oranımız ne oldu?
Bu arada ben şunu çok fark ettim.
8'di.
Böyle hep 40'larda bir şey yazdı. Bir kere 41 falan yazacak ve karakter çıkacak. Ben bunu çok iyi anladım artık.
İnşallah. Bakalım. Şimdi biz nerede kaldık ya? Şurada.
Ya çok kötü olmuş. Bir tane bile karakter çıkmadı.
Devam. Niye çıkmıyor arkadaşlar? Efsane 99. 99. 100 yazsa verecek.
100 olmadı.
100 yazsa verir. 100 yazsa verecek, inanıyorum.
80'e de verebilir.
76. Aynen 80'lerde de veriyor. Bu arada karakter çıkmıyor arkadaşlar. Bir aylık.
Şöyle bir şeyimiz var. Bir de hani mega kutulardan çok şey çıkıyor ya. Mega kutu sonra daha da fazla var.
Evet.
Onun için çok fazla karakter çıkacak diye.
Evet. Burada küçük kutu. Küçük kutu buna da vermedi. Devam ediyoruz. Haydi büyük kutu 65.
Neydi? Savaş kutusu getirdi sana.
Arkadaşlar vermiyor. O şeyi aldık ya, rozeti aldık ya, ondan dolayı. Evet. Şuradan rozet paketini aldık. Bu arada karakter çıkmıyor arkadaşlar. Oyun bug'a mı girdi bilmiyorum ama 46. Aha!
Aha.
Ne geliyor? Bence efsanevi verecek. Bu kadar bekledikten sonra.
Aynen. Ya Grif ya da efsanevi bir şey.
Ya efsanevi verirsen seni çok seviyorum. Vermezsen de canın sağ olsun, yine seviyorum Supercell.
Cin de güzel.
Cin! Çok güzel. Gizemli verdi.
Bir de daha mega kutular da var.
Evet, daha mega kutularımız var. Mega kutulardan da ben çıkacağına inanıyorum bu arada. Haydi bakalım. Genie'yi çıkarttık bu arada. 64.
Şu an sizin gördüğünüz en şanslı bir tane kutu açılımı olabilir.
Yok ya daha.
Ama bir tane efsanevi ol, her şey değişir.
Aynen. Şu anda bile bence iyi. Genie'yi çıkarttık. Çok güzel. Devam ediyoruz. Daha büyük kutularımız falan var. Daha bitmedi be. Bitmedi size. 47. Ben kutu biriktirmeyi seviyorum arkadaşlar. Bastım. 75 yazdı.
Bir de sabırlı olman lazım.
Aynen, sabırlıyız biz biliyorsunuz arkadaşlar. Devam. Şuradaki büyük kutu. Ondan sonra mega kutulara geçiyoruz. 105. Yuh. 105 nedir? Şimdi başlangıca doğru bir geçelim. Rozet paketi en sonunda. Devam ediyoruz. 5. Mega kutuları en sona sakladık. Nereye gidiyoruz bu arada? Şurada mega kutumuz var. Haydi bakalım.
5.
Yine 5. Bence az karakter.
Yavaş yavaş belki her şey değişir. 5'te bile çıkabilir.
Öyle mi? Şöyle biraz bir bekleyelim. Şöyle bir dokun yazdı. Dokun yazdı. Basalım. Basıyoruz. 5.
5.
İnanılmaz ya. Şuradakini açalım bakalım. Şöyle bekleyelim arkadaşlar. Mega kutuları bir arkadaşınız da yorumlarda yazmıştı. Mega kutuları sonuna bırak demişti. Yani bıraktık diyelim. Yine 5 yazıyormuş.
Bence şöyle yapalım. 6 kere dokun yazsın sonra açalım.
Öyle mi? Tamam hadi. 1
2
2 tamam, zıplamasını bekliyoruz.
3
3 arkadaşlar. Haydi bakalım. 4 5 6 bastık şimdi. 5.
5.
Allah Allah ya.
Galiba biz yanlış saymışız.
İnanılmaz. Dur yok, yanlış saymadık ama. Şöyle bir oranlarımıza bakalım. 0.7 oranımız var. Gayet iyi bence. Efsanevi oranımız da fena değil. Şuradaki 60'ı açalım ya. 60'a
Bitti mi mega?
yok, daha var.
Ay korktum bir anda.
Daha var, 55'teyiz. Haydi bakalım. 6.
Oldu.
6 yazdırdık arkadaşlar. Ne geliyor? Ne geliyor?
Bence efsane ve kesin.
Hadi bir Leon versen olmaz mı? Leon'u var mı bilmiyorum da bu hesapta. Bas bakalım. Crow! Arkadaşlar.
Kopta Crow'dan sonra
Crow. Tek tek Crow'u çıkarttık. Yine efsanevi çıkarttık. Ya sizleri çok seviyorum. Supercell seni de çok seviyorum. Yine Crow'u çıkarttık. İnanılmaz arkadaşlar. Efsanevi çıkarttık yine. Crow çıkarttık. Daha var mı? Oo, daha 3 tane.
3-4 tane var.
3 tane daha mega kutumuz var. Ha, sen neyi açalım ya?
Bir de yani karakter
Şunu açalım hadi. Haydi bakalım, bir daha karakter verir mi?
bence vermez ya. Fazla bile.
Ama Crow ya var ya, Crow'u yine bulduk ya.
Ben demedim mi efsanevi çıkar her şey değişir diye.
Aynen ya. Ya Crow yine bulduk arkadaşlar ya. Biz bu işi biliyoruz ya. <laughs> Aynen, Crow çıkmıyordu.
Bir de çok Crow çıkmıyordu.
Üst üste vermeye başladı. Dün de Crow çıkarmıştık. 6!
Oldu. Bu ne?
Leon gelir mi?
Bence gelir.
<laughs> Leon.
Ya da destansı gelir.
Tamam. Griff. Griff'i unuttuk. Griff. Griff mi? Bas bakalım. Griff'i unuttuk. Frank! Çok güzel be. Mükemmel oldu ya. İnanılmaz arkadaşlar. Frank'i de aldık. Başka kaldı mı?
Yine sen kontrol etsene.
Bakalım şöyle bir.
Rozet kapat.
Şöyle rozet paketini açacağız en sonunda. Sonra da bakacağız. Aa, mega kutumuz varmış.
Aha bir tane. Oo.
6'dan sonra bir 5. <laughs> Güzel.
Heyecanlandık, gaza geldik arkadaşlar.
Aynen, gaza geldik. Bakalım var mı başka?
Yok.
Bitti herhalde.
Yok.
Oy, bitirdik.
Ama çok güzel.
Şu rozet paketini de açıyoruz. Burada arkadaşlar Crow çıkarsa her türlü bir puanı hak ediyor. Destansı emoji çıkarsa 1 puan, ekstradan 2 puan demektir. Ağlayan ya da kızgın diğer karakterlerin emojisi çıkarsa yarım puan, diğerleri ise 1 puandır. Bakıyoruz. Crow oy!
Güzel geldi.
Crow'dan 2 puan, 1,5 puan alıyoruz arkadaşlar. Hem Crow normalde gelmesinde 1 puan alıyorduk. Ağladığından dolayı yarım puan alıyoruz.
Kızgın 2.
1,5 Tik'ten de bir yarım puan alıyoruz. 2 puan. Normalde 3 puan üzerinden başlıyorduk. Bundan alamıyoruz. 3 puan. 3 puan da tam 6 puan aldık arkadaşlar bundan da. Rozet paketinden bence 6 puan hak ediyor ve kaç karakter çıktı şöyle bir bakalım.
3, 4,
Arkadaşlar Buzz'ı aldık zaten başlangıçta.
1.
Daha sonra Crow, Genie ve Frank'i çıkarttık arkadaşlar. İnanılmaz bir like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Efsanevi çıkarmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Bir başka videoda hatta Crow'u da alalım. Görüşmeden önce Crow'u alalım şöyle de. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.